Hepinize merhaba arkadaşlar. Yazılıya Hazır Mısın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. sınıf 2. dönem 1. Türkçe örnek sınavına bakacağız. Daha fazla bu tarz sorular için yazılıdayım.net adresine bakmayı unutmayın ve bize bu soruları hazırlayan Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkür ederiz. Daha fazla uzatmadan hemen ilk sorumuza geçmek istiyorum. Bu tarz büyük sorularda öncelikle aşağıya okumayı tercih ediyorum. Bu parçadaki altı çizili zamirlerin, bakın zamirlerin hangi varlık veya kavramların yerine kullanıldığını karşılarına yazınız demiş. Zamirlerim de o, buralara ve sen. Bakalım ne için kullanmış. Kadın başını salladı. Ben Sincan'ın köylerindenim bey. Otun güç bittiği, atın geç yetiştiği kavruk köylerin birindenim. Bizim muhtar bana bir bilet alıverdi. Trene bindirdi, Ankara'ya geldim. Onu gülümseyerek dinleyen Atatürk bir süre sessiz kaldıktan sonra senin Gazi Paşa'dan başka bir isteğin var mı diye sordu. Kadının bakışları sertleşti, kaşları çatıldı. Tövbe de bey, tövbe de, daha ne isteyebilirim ki? O, bakın o'yu burada kullanmış. Bizim vatanımızı kurtardı. Şehitlerimizin mezarlarını onlara çiğnetmedi. Daha ne isteyebilirim ki ondan? Onun sayesinde şimdi istediğimiz gibi yaşayıp gidiyoruz. Buralara bir defa yüzümü görmek ona sağ ol paşam demek için düştüm. Onu görmeden ölürsem gözlerim açık gidecek. Sen efendi bir adama benziyorsun. Bana bir yardım ediver de Gazi Paşa'yı nereden bulacağımı deyiver. Gözleri dolan Atatürk Sabiha Gökçen'e döndü. Görüyorsun ya Gökçen dedi. İşte bu bizim insanımızdır. Benim köylüm, benim vefalı Türk anamdır bu. Sabiha attan indi. Yaşlı kadın ellerini tuttu. Anacığım sen gökte aradığını yerde buldun. İşte Atatürk karşında duruyor dedi. Yaşlı kadın Atatürk'e ve Sabiha'ya dikkatle baktı. Durdu, düşündü. Karşısındakilere güven gelince elindeki değneği atıp Atatürk'ün ellerine sarıldı. Yaşlı kadın ağlıyor, Atatürk de ağlıyordu. Ne kadar güzel bir metinmiş arkadaşlar. Hemen şimdi bir de cevaplarına bakalım. Buradaki o dedi, o bizim vatanımızı kurtardıdan kastettiği Atatürk'ten bahsediyor arkadaşlar. Atatürk. Buralara bir defa yüzünü görmek, ona sağ ol paşam demek için düştüm. Buralara dediği yer, bakın Ankara'ya geldim diyordu ya, Ankara'dan bahsediyor. Ankara. Sen demiş nerede geçti? Anacığım sen gökte aradığını yerde buldun. Burada kimden bahsediyordu arkadaşlar Sabiha? Yaşlı kadından bahsediyordu. Yani zamirlerin ne anlama geldiğini bulmuş olduk arkadaşlar ve devam ediyoruz. İkinci metnimiz. Metinden hareketle soruları cevaplamamızı istiyor. Birincisinde Nasrettin Hoca ne zaman ve nerede ölmüştür? Bunu soruyor. Diğerinde de Nasrettin Hoca neden yüzyıllarca unutulmamıştır? Bunu soruyor. Ona göre metnimizi okuyalım arkadaşlar. Nasrettin Hoca yaşının 80'e yaklaştığı bir sırada 1284 yılında Akşehir'de ölmüş. Bakın cevabı bulduk bile.
Gördünüz mü ne zaman ve nerede? Hemen alttaki soruyu okuduğumuz için direkt dikkatimizi çektim. Mezarı üzerine altı sütuna oturan kubbeli bir türbe yaptırılmıştır. Kubbenin altında Nasreddin Hoca'ya ait bir mermer sanduka görülür. Bu sandukanın baş tarafındaki kitabede hocanın ölüm tarihi olan 683 Hicri yılı tuhaflık olsun diye ters yazılmıştır. Burada her yön açık olan türbeyi kilitleyen Selçuklu devri kilidi bir sembol olarak yer alır. Nasreddin Hoca'nın ölümü onun yeniden doğumu olmuştur. Onun toplumun temeline oturan sağlam fikir yapısı her geçen yılla geçerli olmuş, yüzyıllar onu daha dinç, daha diri yapmış. Şöhreti Türkiye'nin sınırlarını da aşarak dünyayı sarmış. Bakın anlatmış da şöhretini anlatmış. Nasreddin Hoca bugün tüm insanlığın malıdır. Akşehirliler çok sevdikleri Nasreddin Hocaları için her yıl Temmuz ayında festivaller düzenlenir. Bakın ne kadar seviliyor ve neden unutulmadığına da birazdan bakacağız. Şimdi Nasreddin Hoca ne zaman ve nerede ölmüştür? Yukarıda işaretlediğimiz gibi 1284 yılında Akşehir'de ölmüştür şeklinde bunu cevaplamış olduk. Peki Nasreddin Hoca neden yüzyıllarca unutulmamıştır? Arkadaşlar Nasreddin Hoca sağlam fikir yapısına, bakın sağlam fikir yapısına ve evrensel mizah anlayışına sahip olduğundan, hemen yazalım, sahip olduğundan unutulmamıştır. Hepimiz biliyoruz ve asla unutmuyoruz. Bu Nasreddin Hoca'nın zamanla öldükten sonra demişti ya hani ölümü ölümsüzleştirir tarzı bir şey diyordu yukarıda da. Ölümü onun yeniden doğumu olmuştur demiş mesela burada. Bunun da zamanla daha da değer kazanmış ve şöhreti Türkiye sınırlarını aşarak tüm dünyaya yayılmıştır. Bunları da söylemiştim. Zamanla ün kazanmış ve Türkiye dışına dünyaya da yayılmıştır. Yüzyıllarca unutulmama nedeni de budur arkadaşlar ve diğer sorumuza devam ediyoruz. Bize bu parçadan ulaşabileceğiniz metinle ilgili iki soru yazınız demiş. Metni dikkatle okuyalım ki sorularımızın cevaplarını bulup onların yerine yazabilelim. Hemen bakalım. Güneş yaşamın kaynağıdır. Ancak güneşin zararlı ultraviyole ışınları cilt sağlığımız için büyük bir tehdit oluşturur. Neyse ki doğa bize bu tehdide karşı bir kalkan sunar. Bulutlar. Buradan bir soru çıkabilir mesela. Bulutlar güneşin zararlı UV ışınlarının bir kısmını yansıtarak veya emerek yeryüzüne ulaşmasını engeller. Bulutların yoğunluğu ve türü bu koruyucu etkinin derecesini belirler. Yoğun ve koyu bulutlar ince ve seyrek bulutlara göre daha fazla UV ışınını engeller. Bu nedenle bulutlu havalarda bile güneş kremi kullanmak ve cildimizi korumak önemlidir. Ne diyebiliriz arkadaşlar buna? Mesela UV'den çok bahsetmiş. Diyelim ki güneşin hangi ışınları?
Güneşin hangi ışınları cilt sağlığımız için zararlıdır? Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ultraviyole ışınları. Ya da başka ne diyebiliriz? Bulutlu havalarda mesela bu benim çok dikkatimi çekmişti. Bu nedenle diye devam ediyor. Yani bir cevap var. O zaman ben bununla alakalı bir soru sorabilirim. Bulutlu havalarda bile güneş kremi kullanmamız gerekir mi? Neden? Bu şekilde de bunu açıklayabiliriz arkadaşlar ve böylelikle iki sorumuzu da yazmış olduk. Dördüncü sorumuzla devam ediyorum arkadaşlar. Bize burada öznel ve nesnel cümleleri sormuş. Öznel biliyorsunuz ki bana ait olan, benim düşündüğüm, sen farklı düşünürsün, ben farklı düşünürsün bilemem. Ama nesnel cümleler herkes için geçerliliği olan cümlelerdir. Hemen bir bakalım. Sadako ve Binka Turna, 2. Dünya Savaşı sonrası Hiroşima'da yaşayan genç bir kızın atom bombası felaketinin yarattığı yıkımla mücadelesini konu alır. Kitapta Sadako'nun lösemi hastalığıyla mücadelesi ve 1000 tane origami turna katlayarak dileğini gerçekleştirme hayali anlatılır. Sadako'nun umudu ve azmi okurları derinden etkilerken aynı zamanda savaşın acımasız yüzünü de gözler önüne serer. Kitaptaki origami turnaları sadece birer kağıt parçası değil, aynı zamanda umudun, yaşamın ve barışın sembolüdür. Sadako'nun yaşadıkları insanla barışın ve umudun ne kadar değerli olduğunu hatırlatan evrensel bir mesaj taşır demiş. Öznelle alakalı ne diyebiliriz? Mesela şurada dikkatimi çekti. Sadako'nun umudu ve azmi okurları derinden etkilerken aynı zamanda savaşın acımasız yüzünü gözler önüne serdi. Şimdi savaşın acımasız bir yüzü hepimiz için var eminim ki. Ama olmayanlar da var. Bakın buradaki acımasız öznel bir yargıdır. Yani bunu fark edebiliyoruz. Dolayısıyla kırmızı işaretlerim öznel yargı olsun. Hemen cümle şeklini yazmayayım da. Savaşın acımasız yüzü mesela. Bunu söyleyebilirim. Ya da ne diyebiliriz? Yani şu bak hemen tekrar bakalım. Sadako'nun yaşadıkları insanlığa ve barışın ve umudun ne kadar değerli olduğunu hatırlatan evrensel bir mesaj taşır. Değerli. Ya kime göre? Kime göre? Yani bu yüzden de bunu da burada söyleyebiliriz. Öznel bir yargı olarak. Peki maviyle de nesnelleri işaretleyelim. Herkes için geçerli olanları. Şimdi burada ne olduğunu açıklamış.
Konu aldığını söylemiş ve bu konu, bu kitaptaki konu herkes için farklılık gösterebilir mi arkadaşlar? Hayır, kitabın konusu bellidir. Dolayısıyla konusundan bahsettiği için buna da nesnel olarak söyleyebilirim. Ya da Sadako'nun lösemi hastalığıyla mücadelesi ve 1000 tane origami turna katlayarak dileğini gerçekleştirme hayalini anlatır. Bunu kimse yalanlayabilir mi? Kitapta bunu anlatıyorsa evet bu şekildedir yani. Ama diğerinde savaşın acımasız yüzü değerli oldu. Bunlar sadece bana ait düşünceler olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar öznel ve nesneli de bu şekilde ayırmış olduk. Evet, diğer sorumuza hemen geçiyorum. Bize demiş ki bu iki metni işledikleri konu bakımından karşılaştırınız demiş. Ama bize yeterli bir alan vermemiş. Karşılaştıracağız bakalım. Bir okuyalım önce. Yazacak bir yerde buluruz kendimize. Birinci metine bakıyorum. Bakın konu bakımından karşılaştıracağız. Şöyle birinci metin, ikinci metin. Vaşak, Kuzey Amerika, Avrupa ve Asya'nın kuzey ormanlarında yaşamakta olan kedigillerdendir. Son derece soğuk iklim koşullarında dahi yaşayabilen bu tür, kalın kaplı kürkleri sayesinde her daim vücut sıcaklığını koruyabilmektedir. Büyük pençeleri ve dik kulakları ile dikkat çeken bu kedigiller son zamanlarda sıkça artış gösteren kaçak avcılık ve doğal yaşamın bozulmasına bağlı olarak sayıları giderek azalmaktadır. Yırtıcı türler arasında bulunan vaşak, ülkemiz başta olmak üzere dünya genelinde soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan hayvan türleri arasında yer almaktadır. Metnimizi okuduk. Neyden bahsediyor birinci metinde? Hayvan türünden bahsediyor arkadaşlar. Yani burada tamamen hayvanı anlatmış. Diğerine bakalım. Halk arasında peygamber çiçeği, gelin, yanar döner, gelin düğmesi, türbe çiçeği adıyla da anılan sevgi çiçeği, Dünya Doğa Koruma Birliği kriterleri kapsamında aşırı tehlikede kategorisinde bulunuyor. Bu şekilde sınıflandırılan bitki türleri Bern Sözleşmesi'ne binaen acil kodu ile koruma altına alınıyor. Sevgi çiçeğinin yayılış sahası Ankara ilinin Gölbaşı ilçesi başta olmak üzere Ankara-Konya Otoyolu 70. kilometresinde yer alan Gölbek Köyü etrafı olarak biliniyor. Geçmiş dönemlerde daha geniş bir yayılım sahası bulunduğu düşünülen sevgi çiçeğinin zamanla muhtelif sebeplerden ötürü yaşam alanının daraldığı tahmin ediliyor. Burada da bitki türünden bahsetmiş. İkisinin de böyle soyunun tükenmekte olduğundan, ikisine de bakın soyu tükenmekte ve yaşam alanının daraldığından bahsediyor. Bunlardan bahsetmiş ve neye çıkarım yapabiliriz? Doğal yaşamın korunması gerektiği. Doğal yaşamın korunması gerektiğinden bahsediyor. İkisi de. Sadece biri hayvan türünden bahsediyor, diğeri de bitki türünden bahsediyor arkadaşlar. Evet, 6. sorumuza geçelim hemen. Metinde yer alan kurgusal unsurları belirleyerek birini yazınız demiş. Hemen bakalım. Sabah penceremi açtığımda kar tanelerinin dans ettiğini gördüm. Ağaçların dalları beyaz bir örtüyle kaplanmıştı. Okula giderken ayaklarımın altında karın hışırtısı duyuluyordu. Kuşlar ise sanki üşüdüklerini anlatmak ister gibi dallarda birbirinin koluna girmiş, sıkı sıkıya kenetlenmişlerdi birbirlerine. Kurgusal unsurlardan birini yazmamızı istiyor. Arkadaşlar, kar tanelerinin dans ettiğini gördüm derken bu kar tanelerinin dans etmesi kurgusal bir olaydır. Bunu söyleyebiliriz. Ya da bakın şurada da şey var. Kuşlar ise sanki üşüdüklerini anlatmak ister gibi dallarda birbirlerinin koluna girmiş, sıkı sıkıya kenetlenmişlerdi birbirine. Yani burada da aynı şekilde kurgusal bir unsur var arkadaşlar. Yani böyle bir şey mümkün değil. Ama o yazmış, kar taneleri de dans edemez ama kurguya bunu eklemiş. Birinci olarak bunu, ikinci olarak da bunu söyleyebilirsiniz. Alternatif olarak ben yine de size söylemek istedim. Bir tane vermeniz örnek yeterli. Yedinci sorumuza bakalım hemen. Aşağıda bir bölümü verilmiş olan metni öyküleyici metne uygun olacak biçimde, bakın öyküleyici, uygun olacak biçimde kendi cümlelerinizle yeni bir paragraf yaparak tamamlayınız. Metninize bir de başlık yazınız. Burada arkadaşlar yazım hatalarına ve noktalama işaretlerine mutlaka dikkat edin. Hocanız buna dikkat edecektir. Bu soruyu size örnek olsun diye yazdık. Böyle bir şey çıkmasını tahmin ediyoruz. Hepiniz bunu kendiniz cevaplayın arkadaşlar. Bizimle paylaşmak isteyenler yorumlara yazabilirler. Metninize de başlık koymayı unutmayın. Güzelce yazın. Size inancım tam ve sınavımız bitti arkadaşlar. Umarım hepiniz yüksek notlar alırsınız. YAZILIYA Hazır Mısın kanalına abone olup like atmayı da unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere.